Merhaba arkadaşlar. Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere bu iki rengimle mor, pembe, bir de kök yeşili, koyu kök yeşili bir güzel model yapacağım. Şimdi yazmam Reyhan, Reyhan, Reyhan'dan şaşmayın. Reyhan çok güzel bir marka. Şimdi sizin için bir gül yapmıştım. Bir tane daha da yapayım. Böyle kelebekli diyorlar buna. Bu ara yolları yapayım, sonra gülüme başlayayım. Zürafa. Bu zürafaya ara yollara size bağlı ne koyarsanız. Ben böyle düz yaptım. Bir tane daha da sizin için burada yapacağım. Bunun aynısını. Arkadaşlar bir tane bıraktım. İkinci zürafaya böyle batırdım. Şimdi geri döndüm. Beş tane pırpır yapacağım. Bir, iki, üç, dört, beş. Beş tane pırpır yaptım arkadaşlar. Bir, iki, üç, dört, beş. Kenara biraz kaydı. Kenarda kalsın. Şimdi ipi bu tarafa geçireyim. Baştaki pırpıra takayım. Üstüne zürafa yapayım o pırpırların üstüne. Bir, iki, üç, üç, dört. Üç zürafa. Şimdi başa yine geçeyim. Bu iki sıra oluyor. Bu son sıra. Bir zürafa, iki, Üçüncü zürafaya batırayım. Arkadaşlar böyle. Bu böyle kalacak. Aşağıya ineyim. Yine beş tane böyle pırpır yapayım. Bir, iki, üç, dört, beş. Pırpırın başına geçeyim. İki sıra böyle zürafa yapacağım. Video uzanmasın diye bunun aynısını kamera arkasında yapayım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Arkadaşlar öbürünü de yaptım. Aynısını. Şimdi bunları yapacağım. Buna batırayım. Arkadaşlar düğüm olmadı. Baştaki zürafayı bağladım. Sonuncusuna getirdim. Buna da bağlayayım. Şimdi geri bu tarafa döneyim. Beş tane pırpır yapayım burada. Arkadaşlar beş tane pırpır. Bu ipi keseyim. Bir, iki, üç, dört, beş. Beş pırpır oldu. Şimdi başa döneyim. Zürafa yapayım arkadaşlar.
Arkadaşlar hep zürafa gittikçe eksiltiyor. Birden çıkar. Birinci zürafada biter. Arkadaşlar ipin gözü hep düğüm olmaktan. Çok düğüm oluyor. Çekiyorum olmuyor. Çekiyorum biraz. Ne yapıyorsam da düğüm oluyor. Şimdi aşağı iniyorum. Böyle bir pırpır. Büyük bir pırpır. Bir tane daha. Biraz da küçük yapayım. Tamam. Arkadaşlar geri buranın içinde beş tane daha pırpır olacak. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. Başa gittim. Birinci pırpıra batırdım. Şimdi üstünde zürafa.
Yine zürafa. bir, iki, üç. Yine zürafa. Son pırpırda da zürafa. Yine başa geçtim. En baştaki zürafaya. Bir daha zürafa yine. Bir daha zürafa. Bir daha zürafa. Üç zürafa oldu. Şimdi yine baştaki zürafaya geçtim. Arkadaşlar beş pırpırın üstünde oluyor. Gittikçe azalıyor. Bir de bitiyor. Burada fazlalaşma yok. Eksilme var. Gittikçe eksiliyor. Bire gidiyor, bitiyor. Şimdi bir oldu. Bitti. Aşağı getireyim. Oldu arkadaşlar bir tane. Böyle bu oldu. Bunun aynısını da kamera arkasında yapayım arkadaşlar. Video uzanmasın. Aynısı zaten. Bunu yaptım. Bu kaldı. Arkadaşlar son hali bu. Çok güzel oldu. İsterseniz daha seyrek yaparsınız. Araya bir şeyler koyarsınız. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olun. Bir ekran fotoğrafı çekin. Çok güzel bu. Yeni gelinlere çok yakışır. Bunu iki yüz elliden aşağı yapmayın arkadaşlar. Çok zor.